İyi günler arkadaşlar. Bu testimizde matematiğin temel konuları ile ilgili sorular var. Bu sorular çok önemli. Çünkü diğer konuların temelini oluşturuyor. Bu konuları ilk olarak çok iyi bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Bunun için bol bol soru çözmek ve tekrar etmek yeterli. Bol soru çözümü ve tekrar edildiği zaman kurallar farkına varılmadan ezberlenmiş oluyor ve mantığı da yine farkına varılmadan anlaşılmış oluyor. Bunun için bol bol soru çözmeniz yeterli. İlk sorumuza başlayalım. Önce soru köküne bakacak olursak A ile B'nin toplamını kaçtır diye sormuş. Yani A'nın sayı olarak kaça eşit olduğunu bulmam gerekiyor. Buraya baktığım zaman A eşittir demiş. 3, bakın burada bir işaret var. Sonra eksi 4 demiş. Nokta, sonra da eksi 4 demiş. Şimdi burada hangi işlem olduğunu anlamaya çalışacağız. Çıkarma mı, toplama mı, çarpma mı, bölme mi? Şimdi şuradaki eksi kafanızı karıştırmasın. Yani buradaki eksiden dolayı çıkarma olduğunu falan düşünmeyin buradaki işlemin. Şimdi öncelik şuna bakacaksınız. Eğer bir yerde nokta varsa orada çarpma var demektir. İşaretler, diğer işaretlerin hiçbir önemi yok. Nokta olduğu zaman çarpma olduğunu anlıyoruz. Şimdi çarpmada işaretler nasıl çarpılıyor? Onunla ilgili bir hatırlatma yapalım. Şimdi bakın buradaki 3'ün önünde hiçbir işaret yazılmamış. Yazılmamışsa hangi işaret anlamına geliyor bu? Evet, artı anlamına geliyor. Bakın tekrar nokta koyuyorum. Şimdi şuraya bakıyorum. Bu 4'ün önüne bir işaret yazılmış. Ne yazılmış? Bakın eksi yazılmış. Şimdi artı ile eksiyi çarpınca neye eşit oluyordu? Bunlar zıt işaretler. Zıt işaretler çarpınca eksi olur. Bunu ezberleyeceğiz. Yani bu ezberlememiz gereken bir işlem. Bunu sürekli her işlem yaparken aklınıza getirmeye çalışın. O şekilde ezberlersiniz. Şimdi buradaki sayıları da çarpıyorum. 3 ile 4'ü çarpıyorum. 12. Artı ile eksinin çarpımı eksi demiştik. Eksi 12. Yani A'yı bulmuş olduk. Şöyle bir ok çıkartalım. Eksi 12 diye yazalım. Şimdi gelelim B'ye. Yine bakıyorum hangi işlem var diye. Şimdi noktayı gördüğünüz zaman çarpmadır bu. Direkt çarpma olduğunu anlıyorum. Şimdi işaretleri bir çarpalım. Buradaki sayının önünde hangi işaret var bakın. Eksi. Nokta koyuyorum çarpı anlamında. Buradaki 2'nin önünde hangi işaret var? Eksi. Şimdi eksi ile eksi çarpılınca ne olur? Eksi ile eksi çarpılınca artı olur. Bakın zıt işaretler çarpılınca eksi, aynı işaretler çarpınca artı oluyor. Bakın bu önemli. Bunu bakın şuraya yazayım. Zıt işaretler çarpılınca işaret eksi olur. Aynı işaretler çarpılınca işaret artı olur.
Şimdi buraya bakacak olursak, evet bu işaretin artı olacağını anladık B'nin. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarpacağız. Yani 4 ile 2 çarpacağız 8. İşaret zaten artıydı. Şu şekilde de okla gösterdik. Şimdi şuradan yine ok çıkartalım. Bakın A'dan sonra artı var. Artıyı yazıyorum. Sonra B gelmiş. B yerine de bulduğum 8 yazıyorum. Şimdi bu işlemi yapacağım. Yine bakacağım çarpmamı, toplamamı, çıkarmamı, bölmemi diye. Şimdi burada nokta yoksa zaten çarpma olmadığı anlaşılıyor. Yani nokta olursa çarpma olur. Şimdi burada ya toplama ya çıkarma var. Bunu şuna bakıyorum. 12'nin işaretine bakın ne? Eksi. 8'in işaretine bakın ne? Artı. Zıt işaretler. Zıt işaretler çıkartılır. Eğer bir yerde çarpma yoksa zıt işaretler çıkartılır. Peki sonucun işareti nasıl olacak? Sonucun işareti büyük sayının işaretidir. Şimdi buna bakalım. Bunlar zıt işareti. Çıkartacağım bunları. Büyük olan 12. 12'den 8 çıktı. Eşittir diyelim şöyle 4. Şimdi ne olacak işareti? Eksi mi olacak? Artı mı olacak? Hangisi büyük? 12 büyük. Eksi olacak. Büyük olanın işareti oluyor arkadaşlar. O zaman cevap Bursa. İkinci sorum. Yine burada B'yi sormuş bize. Şimdi burada bir A var. A'nın kaça eşit olduğunu buradan bulabiliriz. Şimdi bir bakalım hangi işlemi yapacağız. Sizce çıkarma mı, çarpma mı, toplama mı, bölme mi? Şuradaki işaretten hemen anlıyoruz. Nokta olduğuna göre çarpma olacak. Şimdi işaretlere bakalım. Bunun önündeki işaret eksi, nokta koyduk. Bunun önündeki işaret de eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Cevap artı olacak. 4 ile 1'i çarptım. Ne oldu cevap? 4. O zaman artı 4. Yalnız bu artı yazmak gerekli değil. Önünde bir şey yoksa artı yazmaya gerek yok. Şimdi gelelim buraya. B eşittir A çarpı eksi 2'ymiş. Şimdi burada bir A var. A'yı bulduk ya, hemen bunun yerine bulduğumuzu yazalım. 4 yazıyorum bakın. Hemen yazıyorum yerine. Artık orada A yazmana gerek yok. Sonuçta biliyorum onu ben. Şimdi B'yi bulmak için bakıyorum. Burada 4 var, eksi 2 var. Aradaki işarete bakıyorum. Bakın ne işareti bu? Nokta. Nokta ise çarpma demek. Çarpacağız şimdi. İşaretleri de çarpalım. 4'ün önünde ne var? Artı. 2'nin önünde ne var? Eksi, arada da nokta var. Artı ile eksinin çarpımı Eksidir. Demek bunun sonucu eksi olacak. 4'e de 2 çarpıyorum. 8, eksi 8. Yani B'yi bu şekilde bulmuş olduk. Üçüncü soru. Burada 3 tane sayı var ve aralarında hep nokta var. Demek ki üçü de çarpılacak. Çarpmada değişme özelliği vardır. Hangi ikisini çarptığımız önemli değil. Şimdi 2, 2 çarpacağız bunları. Şu ikisini çarpmak bence daha kolay. Çünkü iki tane eksi var. Eksi ile eksiyi çarpınca sonuç artı çıktığı için daha kolay. Çünkü artılarla işlem yapmak her zaman daha kolaydır. O zaman burası 3 ile 2 çarptım 6. Artı 6 ama artı yazmama gerek yok. Ne olmuş oluyor? Bakın şurayı görmeyin artık. Bunun yerine 6 gelmiş olacak. Yani soruyu tekrar yazarsak eşittir. Yani sorunun yani aynısı anlamında olduğu için eşittir kullanıyorum. 4.6. Yani 4 ile 6 çarpılacak. Cevap 24 olacak. Dördüncü soru. Şimdi burada parantez içine alınmış işlemler. Şurada iki tane sayı var ve parantez içine almış. Burada da iki tane sayı var, parantez içine almış. Parantez içine alındıysa önce parantezler yapılır. Parantez zaten öncelik göstermek içindir. Şimdi şurası daha zor. Burayı sonraya saklayalım. Önce şu parantezin içini yapalım. Eksi 2 artı 2. Şimdi hangi işlem olacak? Yani çarpma olmayacağı ortada. Çünkü burada nokta yok. Çıkarma mı toplama mı? Şimdi 1 eksi 1 artı ise çıkarma. 2'den 2 çıktı. 0 değil mi? Sıfırın işareti olmadığı için burası direkt 0 olacak. Hani artı mı eksisi olmaz sıfırın. Şimdi sıfırı bir şeyle çarpıyorum. Bakın burada ne olduğunun önemi yok. Buradaki işlemi hiç yapmaya gerek yok. Soru işareti diyeyim. Soru işareti nokta 0. 0 neyle çarparsak çarpalım. Sonuç ne olacaktır? 0. Beşinci soru. Olduğuna göre M ve N'nin işaretleri sırasıyla aşağıdaki hangisidir? İşaretle alakalı bir soru. Şimdi bakın burada iki tane sayı var. Çarpılmış küçük 0 olmuş. Bakın küçüktür büyüktür işaretini karıştırıyorsanız ilkokulda öğrenmiştiniz. Şuradan bir çizgi çizin. Bakın ne oldu? K küçüktür. Çizdim bakın. Ne oldu bakın? K harfi çıktı. Küçüktür çıkıyor. Eksi 3 çarpı M küçük sıfırmış. Bir şeyin sıfırdan küçük olması ne demek? Sayı doğrusuna daha iyi anlaşılır. Şimdi sıfırın bu tarafında eksi 1, eksi 2 gibi sayılar var. Gittikçe küçülüyor. Bu tarafta da 1, 2 gibi sayılar var. Gittikçe de büyüyor. Şu taraftaki sayılar görüyorsunuz ki sıfırdan küçük sayılardır. Değil mi? Sol taraf daha küçüktür. Sıfırdan küçük sayılar o zaman işaret olarak hangi işarete sahip olmuş oluyorlar? Eksi. Bakın bu taraf sıfırdan küçük olanların tarafı eksidir. Sıfırdan büyük olanların tarafı artıdır. Sıfır da işaretsizdir. Nötrdür diyebiliriz. Şimdi o zaman şunun sonucunun eksi çıkması gerekiyormuş. Şu çarpmanın sonucu eksi çıkacak. Şimdi 3'ün işaretini biliyorum, eksi. Çarpı m'nin işaretini bilmiyorum. M diye yazacağım.
Bunun sonucunu biliyorum ama. Sonucu eksi olacak. Şimdi buna göre eksi deneyelim. M'nin iki tane ihtimali var. Ya eksi ya artıdır. Şimdi buraya eksi yazsam eksi ile eksinin çarpımı ne yapıyordu? Artı yapıyordu. Burayı vermiyor. Bu yanlış. Artı yapsam eksi ile artının çarpımı zıt işaretle çarpınca eksi oluyordu. O zaman M artıymış. Bu doğru. Şimdi gelelim buraya. Bunun da evet küçük sıfır olduğunu söylediğimiz için bunun işareti eksi. Şimdi ben M'nin işaretini bulmuştum. Hemen buraya yazıyorum. M'nin üstüne yazıyorum. Bak, artı. O zaman yapalım işlemi. Artı çarpı N eşittir eksi olacakmış. Şimdi buradan bir ok çıkartalım. Yine deneyelim. N ya artıdır ya eksidir. Şimdi artı yazsam buraya. Artı ile artının çarpımı artı yapar. O zaman bu olmuyor. Eksi yazsam artı ile eksinin çarpımı zıt işaretli oldukları için eksi oluyor. Bu doğru. O zaman sırasıyla demiş işaretler için. Önce M vardı. M'yi ne bulmuştuk? Artı. N'yi ne bulmuştuk? Eksi. O zaman artı ile eksi olacak. Cevap Bursa. Altıncı soru. Aşağıda tam sayılarla yapılan bir çarpma işlemi tablosu verilmiştir. Evet, bakın nokta kullanılmış. Yani demek çarpılıyor. Şimdi şu kısma sütun denir. Şöyle dik olanlara sütun deniyor. Şöyle yatay olana da satır deniyor. Şimdi buraya bakın, zaten şuradan anlarsınız. Bakın 4 ile eksi 12'ye bakın. Üstteki hizasında eksi 3 var. Alttaki bu taraftan yana doğru gidince hizasında 4 var. Eksi 3 ile 4'ü çarparsanız ne olur? 1'e eksi 1'e artı eksi olacak. İşte 4 çarptık 12. Bakın burada da verilmiş zaten nasıl bir işlem yapmanız gerektiği. Şimdi B ile C'yi bulmam gerekiyor. Şimdi B'yi bulabilmem için bakın B'nin üstünde A var. A'yı bulmam lazım. Önce şu A'yı bulalım. Şimdi A'nın üstünde ne var? Eksi 3 var. Nokta çarpı. Yan tarafta ne var? Eksi 1. Yani eksi 3 ile eksi 1'in kesişiminden oluşuyor gibi. Burada da nokta olduğuna göre buraya da nokta koyuyorum. Şimdi çarparsam ne olur? İkisi de eksi olduğu için eksileri çarpınca artı. 3 ile 1'i çarpınca 3. Yani A 3'müş. Şimdi A yerine 3 yazıyorum. Hani artı yazmaya gerek yoktu. Şuradaki A yerine de 3 yazabilirim. Şuradaki A yerine de 3 yazabilirim. Şimdi gelelim B'ye. B şimdi B'nin hizasında ne var? Bakın 3 var üst tarafta. Yan tarafta eksi 1 var. Eksi 1 çarpı 3. Sırası önemli değil. Biliyorsun çarpmada değişme özelliği var. 1'i eksi, bu da artı. Eksi artının çarpımı eksi zıt işaretli. 3 ile 1 çarptım 3. B eksi 3. Yani şurası da eksi 3. O zaman B'ye eksi 3 buldum. Hemen şunun üstüne eksi 3'ü yazayım. C'ye bakalım. C'nin üstünde 3 var, yanında 4 var. 3 çarpı 4. İkisi de artı, çarptık.
12. O zaman şurası da 12. Yerine yazalım hemen soruda. Burada sırada artı var. Şimdi C'de sıra. O zaman 12. Şimdi gelelim buradaki işlemi yapmaya. Bakalım bu kaça eşit. Şimdi burada hangi işlem var? Nokta olmadığına göre çarpma olması mümkün değil. Ya çıkarma ya toplama. 3'ün önünde eksi var, 12'nin önünde artı var. Bunlar zıt işareti. Zıt işaret olunca ne yapıyorduk? Çıkartıyorduk. Kimden? Büyükten. 12'den 3 çıktı 9. Büyük olan işaretini bakalım artı. O zaman cevap 9 oluyor. 7. soru. Şimdi buraya baktığımız zaman burada hangi işaret var iki sayı arasında? İki nokta üst üste. Bu bölme demektir. Demek bölme yapılacak. Şimdi işareti nasıl olacak? Şimdi işaret şöyle. Eksiyi eksiye böldüğümüz zaman çarpmadaki gibi buradaki olay. Çarpmayı düşünün. Eksi eksiyi çarpınca ne oluyordu? Artı değil mi? Burada da öyle. Bakın çarpmanın kuralları da bölmenin kuralları aynı olduğu için çarpmanın kuralını ezberlediğiniz mi bölmenin kuralını otomatik ezberlemiş oluyorsunuz. Eksiyi artıya bölmüş olsak çarpmadan düşünün. Zıt işaretli olduğu için eksi oluyor. Şimdi burada eksiyi eksiye böldüler artı olacak. 12'de 3'e böldük. Çarpım tablosunu düşünün. 3 kere 4 12 olduğuna göre 4 olacak. 8. soru. Şimdi burada şöyle bir kesir çizgisi var. Bu da bölme anlamına geliyor. 4'ün önünde artı var. Artıyı eksiye bölünce çarpmadan düşünün. Zıt işareti sonuç eksi olacak. 4'ü 2'ye bölünce eksi 2. 9. soru. Şimdi bakın burada kesir çizgisi var yine. Ama şurada bir de artı var. Şimdi önce kesir kısmını yapmamız gerekiyor ama bu kesirin şu üst kısmında bir işlem var. Önce de onu yapmamız gerekiyor. Şimdi burada ne var? 1 var. Yanında da eksi 21 var. Burada şimdi hangi işlemi yapacağız? Bakın şu an sadece bu kısmı yapıyoruz. Şimdi bunun önünde artı var. Bunun önünde eksi var. İşaretler zıt çıkartıyoruz. Şimdi 21'den 1'i çıkartacaksın. Bak büyükten küçüğü çıkartıyorsun. Ne oluyor cevap? 20. Burası sayı olarak 20. İşaret olarak ne olacak? Büyüğün işareti olacak. 1 mi büyük? 21 mi büyük? 21 büyük. O zaman bu eksi olacak. Yani o zaman eşittir. Devam edersek. Şimdi burası eksi 20. Soruyu bir daha baştan yazalım. Sırayla yazıyorum. Ne var sırada? Eksi 2. Sonra artı 5 bölü eksi 5. Şimdi burada öncelik, bakın burada bir toplama var. Öncelik şunundur. Öncelik bölme işlemidir.
Yani bölme ile çarpma olsa öncelik çarpman olacaktı. Toplama ve bölme varsa bir yerde önce bölme yapılır. O yüzden önce bunu yapacağız. Şimdi bakın eksi eksiye bölünce artı değil mi? Zıt işaret. Aynı işaretler artı oluyordu. 22'ye bölünce çok kolay. 2'yi 2'ye böl 1, yanında 0'ı koy. İşaretimiz artıydı. Önde sayı olmadığı için yazmaya gerek yok. Şimdi buna bakalım. Burada 5'in işareti yazılmamış artı. Bu da eksi. Artının eksi bölümü nedir? Eksi. 5'i 5'e bölünce ne olur? 5'te 5 kaç defa var? 1. O zaman burası 1 defa var. Eksi 1. Şimdi soruyu baştan yazacak olursak eşittir. Burası 10. Artı ne var burada? Eksi 1. Şimdi burada iki tane işaret böyle yan yana geldi görüyorsunuz. Böyle durumlarda bu iki işaret çarpılır. Artı ile eksinin çarpımı ne oluyordu? Eksi oluyor değil mi? O zaman bir daha yazalım soruyu. 10. Artık burası eksi oldu. 1. Yine eşittir diyelim. Çıkartacağız bunları. Şimdi biri bu artı, önünde işareti yok. Bu da eksi. Büyükten küçüğü çıkardım 9. Büyük olan işareti artı 9. 10. ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek tek şıkları okuyalım. İki negatif tam sayının bölümü hemen yapalım. Eksi, eksi. Pozitif tam sayı değil mi? Eksinin eksiye bölümü artıydı değil mi? O zaman bu doğru. D diyelim. Pozitif iki tam sayının pozitif tam sayının negatif tam sayıya bölümü. O zaman pozitif tam sayının negatif tam sayıya bölümü pozitif tam sayıdır diyor. Artının eksi bölümü eksidir. O zaman bu yanlış. Cevap bu olacak. Emin olmak için diğerlerine de bakalım. 0'ı eksi 1'e bölünce 0 olur. 0'ın içinde eksi 1 0 tanedir. Doğru. Eksi 3'ün içinde kaç tane 0 var dediğinizde bu tanımsızdır. Çünkü eksi 3'ün içinde sıfırları sayma gibi bir şansımız yok. Mantıksızdır. O zaman bu da doğru. Yanlış aradığı için cevap B olmuş oluyor. Evet, bu şekilde testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın.